Sevgili öğrenciler, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Sağlık Bilgisi kitabınızın altmış yedinci sayfasında yer alan sağlığa zararlı alışkanlıklar ve madde kullanımı. Fakat konumuza başlamadan önce bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüsü hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum sizlere. Koronavirüsü Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkmış, ilk başta zatürre olarak ortaya çıkmış fakat bu zatürre vakaları incelendiğinde etken virüsün daha öncekilerden farklı olduğu ortaya çıkmıştır. Bu virüse de Covid on dokuz adı verilmiştir. Hastalık ilk başta Çin'de sınırlı kalsa da daha sonra bütün dünyayı etkisi altına almıştır. Birleşmiş Milletler kararıyla küresel ölçekte salgın hastalık olarak kayıtlara geçmiştir. Dünyada e, koronavirüsten şu ana kadar üç yüz doksan iki bin yedi yüz elli kişi etkilenmiş, bunlardan on yedi bin yüz elli dokuz kişi hayatını kaybetmiştir. Ülkemizde ise bin beş yüz yirmi dokuz kişi etkilenmiş, otuz yedi kişi hayatını kaybetmiştir. Peki bu hastalığın belirtileri nelerdir? Ateş, öksürük, e, zatürre, nefes darlığı ve böbrek yetmezliğidir. E, Sağlık Bakanlığı'nın e, yayınlamış olduğu ve bütün dünyanın da üzerinde durduğu on dört altın kuralımız var. E, gelin hep beraber bu on dört altın kuralı izleyelim.
Dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural. Ellerinizi sık sık su ve sabun ile en az yirmi saniye boyunca ovalayarak yıkayın. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da maskesiz girmeyin. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi yüksek ısıda yıkayın. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin. Uyku düzeninize dikkat edin. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım. Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.
Evet çocuklar, izlemiş olduğunuz on dört kuralı muhakkak uyguluyorsunuz. Uygulamayanları da bir şekilde uyarıyorsunuz. Şimdi konumuza geçecek olursak çocuklar. Sağlığa zararlı alışkanlıklar ve madde kullanımı. Bunlardan birincisi tütün ve tütün ürünleri. Tütün yapısında nikotin bulunan otsu bir bitkidir. Tütünden sigara ve puro gibi maddeler üretilir. Dünyada tütünden yapılan ürünler içinde en fazla tüketileni sigaradır çocuklar. Sigara dumanından etkilenenler ikiye ayrılır. Bir. Aktif içiciler, iki. Pasif içiciler. Aktif içiciler bizzat sigarayı tüketenler, pasif içiciler ise bizzat sigara tüketenlerden dolaylı olarak etkilenenlerdir. Sigara çoğu toksik özelliğe sahip dört binden fazla kimyasal madde bulunur. Bu zararlı maddelerden bazıları şunlardır çocuklar. Nikotin, yani sigarada bağımlılığa yol açan madde. Katran, bir diğer ismi zifir, karbon monoksit, hidrojen, nitrojen, amonyak, arsenik, benzen, kadmiyum ve formaldehittir. Bunlar e, sigarada bulunan kimyasal maddelerden bazılarıdır. Evet çocuklar, gelelim tütün ve tütün ürünlerinin zararlarına, yani sigaranın zararlarına. Vücuttaki tüm organların sağlıklı çalışmasını bir kere engeller. Tedavi amaçlı kullanılan bazı ilaçların etkisini azaltır. Sigara dişlerde çürümeye ve sararmaya sebep olur. Tat duyusunda bozulmaya yol açar. Kronik akciğer hastalıklarının yüzde seksen doksanının sebebi sigaradır. Akciğer kanserlerinin yüzde doksan sigaradan kaynaklanmaktadır. Sigara içen kişiler içmeyen kişilerden sekiz yıl daha erken ölmektedir. Ve bakın çocuklar, dünyada her yıl altı milyon kişi sigaradan hayatını kaybetmektedir. Bu ne demek çocuklar? Her on saniyede bir kişinin sigaradan öldüğünü göstermektedir. Aynı zamanda damak sertliğine yol açar. Yemek borusu kanserlerinin en önemli risklerinden biridir. Ağız içi kanserleri, diş eti kanserleri, dil kanserleri ve bademcik kanserleri üç kat, üç ile otuz üç kat arasında daha fazla görülür çocuklar sigara içenlerde. O yüzden çocuklar sigarayı bir an önce bırakmamız gerekiyor eğer içenleriniz varsa. Çünkü e, bu kadar e, sağlığa zararlı e, bir şeyi tüketmek pek akıl kârı bir şey değil. Evet çocuklar, sigaranın zararlarını da söyledikten sonra şimdi sigarayı bırakmak için neler yapmalıyız hep beraber göz atalım. Bir kere kişi önce kesin bir karar vermeli ve bir gün belirlemeli ve o gün kesinlikle sigarayı bırakmalıdır. Sigara içen arkadaş ve çevreden uzak durulmalı. Sigara içme isteği uyandıran yiyecek ve içeceklerden uzak durmalı. Kişiyi strese sokacak konu ve tartışmalara uzak durmalı. Sigarayı bırakmada profesyonel yardım almalı. Ne demek bu çocuklar? Yani sigarayı bırakmak istiyorsanız herhangi bir hastaneye başvuracaksınız ya da Alo yüz yetmiş biri arayarak sigara bırakma isteğinizi belirteceksiniz ve profesyonel yardım alacaksınız. Evet çocuklar, ikinci konu başlığımız alkol kullanımı.
İnsanlar alkolü duygu durumunu düzeltmek, stresle başa çıkmak gibi nedenlerle içerler. Alkolün aşırı miktarda tüketilmesi bireysel ve toplumsal açıdan önemli sorunlara neden olur. Alkol aynı zamanda vücut işleyişinde kalıcı bozukluklara neden olur. Bunlardan bazıları şunlardır. Ağız, gırtlak ve yemek borusu kanserlerini tetikler, beslenme bozukluklarına sebep olur, gastrit ve ülser gibi mide hastalıklarına sık rastlanır. Ondan sonra karaciğerde önemli hasarlara yol açar. Uzun süreli alkol kullanımlarda böbreklerde hasar oluşur. Alkol tansiyonu yükseltir, beyin kanamasına bağlı olarak felce yol açabilir, gözlerde sulanma veya görme kaybına neden olur, kişide uyku bozukluklarına, yorgunluğa ve bitkinliğe yol açar. Alkol beyinde fonksiyonların bozulmasına sebep olur, solunum bozukluğu gibi nedenlerden komaya da yol açabilir. Evet çocuklar, üçüncü ve son konu başlığımız madde kullanımı, yani uyuşturucu. Uyuşturucu belli dozda alındığında kişinin sinir sistemini etki ederek fiziksel ve ruhsal dengesini bozar. Birey ve toplum yaşamında ekonomik ve sosyal çöküntü meydana getirir. Doku ve organlarda ciddi hasarlar oluşturarak ölüme neden olur. Kişinin toplumda ciddi sıkıntılar yaşamasına sebep olur. Kişinin toplumdan dışlanmasına kadar gidebilir. Bağımlı öz bakımını aksatır, kişisel temizliğine, dış görünüşüne dikkat etmez. Çünkü e, kişisel temizliği için, kişisel e, ihtiyaçlar için harcadığı, e, sakladığı, daha doğrusu kazandığı parayı e, uyuşturucu harcamaya başlar. Alkol, sigara ve uyuşturucu ile mücadele etmek için AMATEM adı altında sağlık merkezlerimiz var. Bu belirli illerde var, İstanbul'da da var. E, herhangi bir kötü alışkanlığımız, zararlı alışkanlığımız varsa e, AMATEM'e başvurarak e, orada e, yatarak tedavi göre, görebiliriz çocuklar. E şimdi çocuklar, konu başlıklarımız bunlar. E, hepsini sizlere anlatmaya çalıştık. E, şöyle bir durum var çocuklar. E, bu üç konuyla ilgili e, bir videomuz var. E, kamu spotundan oluşan bir videomuz var. E, gelin hep beraber bunu izleyerek konumuza son verelim. E, videodan sonra e, görüşürüz.
Siz içmeseniz bile sigara dumanı boğazınızdan geçtiği anda akciğerlerinize zarar vermekle kalmaz. Trombositleri harekete geçirir, kan pıhtılaşmaya başlar ve atar damarlara zarar verir. Biriken plaklar kalbe kan akışını engeller. Bu durum inmeye ve kalp krizine neden olabilir. Hayatınız duman olmasın.
Sigarasız birkaç saat bile duramıyorum.
Makinesiz tek nefes bile alamıyorum.
Ben sadece arkadaşlarımla dışarı çıktığım zaman içiyorum.
Haftalardır dışarı çıkamıyorum.
Yok, hiç bırakmak istemiyorum.
Annem beni bıraksın istemiyorum.
Maalesef bırakamam.
Çok geç. Ameliyat edemem.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Bırakabilirsin nokta org.
Bir tane sigara içmeden imkanı yok, ayılamıyorum.
Bıraktığımdan beri çok daha zinde kalkıyorum.
Benim de bir masrafım bu var.
Benim de günde on lira bağışla okuttuğum bir öğrencim var.
Yani bu yaştan sonra sigarayı bıraksam mı ne fark eder?
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Bir kere bıraktım. Sonra tekrar başladım.
Tekrar tekrar denedim. En sonunda başardım. Tam on yıldır ağzıma sürmüyorum. Evet, kalabilir seninle beraber.
Sigarayı bırak, hayatı bırakma. Bırakabilirsin nokta org.
Kanka aldım. Oğlum boş ver. Başımıza bela almayalım şimdi. Oğlum ne belası ya? Hem bir kereden ne olacak? Doğal bir şey bu. Lan bunun doğalı mı olur? Oğlum bak, bütün dertlerinden kurtulacaksın. Dünyada bunun kafasından güzel bir şey yok. Hani öyle bağımlılık falan yapıyor diyorlar ya. Yalan. İstediğin zaman şak diye bırakırsın.
Sakın inanma. Ne olur. Başlama. Keyif, keyif. Kontrol, kontrol. Hepsi yalan. Yalan. Bu yolun dönüşü yok. Bir kereden bir şey olmaz değil mi? Ne olur başlama. Sakın başlama.
Kanka. Oğlum bir kere dene diyorum ya. Beğenmezsen devam etmezsin.
Madde kullanan herkesin tek hayali ilk kullandığı güne geri gidip kendini kurtarmaktır. Bu hiçbir zaman mümkün değildir. Madde bağımlıları sömürülen ve bitince atılan kölelerdir. İlk sefer asla tek sefer olmaz. Hayır de, özgür kal.
Biz çocuğumuzun bağımlı olduğunu öğrendik. Ama bizim çocuğumuz ya, konduramadık bir türlü. Zayıfladı, saçları döküldü. Çocuğum için ne yapabilirim? Çok düşündüm. Nerelere müracaat edebilirim? Yeşilay Danışmanlık Merkezi'ni YEDAM'ı aradım. Ben elimden geleni yapacağım. Onun elini bırakmayacağım, asılacağım YEDAM'la beraber onu o düştüğü çukurdan tutup çekip kurtaracağım.
Evet sevgili öğrenciler, bu haftalık konumuz bu kadar. Ben sağlık bilgisi öğretmeniniz olarak şu tahtadaki sloganı her yerde söylemekten asla çekinmeyeceğim. Sizler de söylemekten asla çekinmeyin. Onları bırak, yaşamı bırakma diyoruz. Ee, çocuklar bütün kötü alışkanlıklardan, bütün kötülüklerden uzak. Ee, hepinize sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki haftaya görüşmek üzere.